Bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sana.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ali İmran suresi yüz yirmi birinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz gadevte min ehlike tubevvi'ul müminine mekâide lil qital vallahu semi'un alim. İz hemmet taifetân minkum en tefşela vallahu veliyyuhuma ve alallahi fel yetevekkelil müminun. Ve lekad nasarakumullahu bibedrin ve entum ezille fettekullah leallekum teşkurun. İz tekulu lil müminin elen yekfiyekum en yumiddekum rabbukum bi selâsete âlâfin minel melâiketi münzelin. Bela in tasbiru ve tettekû ve etukum min fevrihim hâzâ yumdidkum rabbukum bi hamsete âlâfin minel melâiketi müsevvimin. Ve mâ cealehullahu illâ büşrâ lekum ve litatmeinne kulûbukum bih. Ve men nasru illâ min indillâhil azizil hakim. Liyaqta'a tarafen minellezîne keferû ev yekbitehum feyenqalibu khaibin. Leyse leke minel emri şey'un ev yetûbe aleyhim ev yuazzibehum fe innehum zalimun. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yağfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ. Vallahu gafurur rahim. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime mealen Bismillahirrahmanirrahim. Hani sen müminleri Uhud'da savaş menzillerine yerleştirmek için sabah erken ailenden evinden ayrılmıştın. Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Uhud savaşında sağ ve sol kanatlara yerleştirilen Hazreç kabilesinden Seleme oğulları ile Evs kabilesinden Harise oğulları. Hazreti Peygamber'in savaş taktiğine uymamış, savaş esnasında düşmana karşı korkaklık ve zaaf göstermişlerdi. Hani sizden iki takım paniğe kapılarak çözülmeye yüz tutmuştu. Halbuki Allah onların yardımcısı idi. Müminler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Andolsun siz son derece güçsüz iken Allah size Bedir'de yardım etmişti. Yani üç yüz on üç kişi. Bununla beraber müşrikler bin kişi. Ancak stratejik olaraktan Efendimizin istişare neticesinde kuyuların olduğu yerlere orduyu kurmuş olması bu stratejik olarak harbin çehresini değiştiriyor. Hatta gündüz savaşıyorlar. Akşam olunca müşrikler geliyor. Ya biraz suyunuzdan alabilir miyiz? Bu derece yani. Bu da önemli bir husus hakikaten. Tabi orada meleklerin bin kişilik, üç bin kişilik, beş bin kişilik nişanlı ordularla meleklerin orada tabiri caizse takviye kuvveti olarak hazır olmuş olması elbette bu da büyük bir güç oluşturmuştu. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının ki şükretmiş olasınız. Onun için Bedir kahramanları diye meşhur olmuştur. Hani sen müminlere Rabbinizin indirilmiş üç bin melek ile yardım etmesi size yetmez mi diyordun? Evet, sabrettiğiniz ve Allah'a karşı gelmekten sakındığınız takdirde onlar ansızın üzerinize gelseler bile Rabbiniz nişanlı beş bin melekle size yardım eder. Yani bu sadece o dönemde olmamış, Allah'a çok şükür. Yani günümüze kadar da, yani bir Çanakkale'sinden aynı şekilde bir Kıbrıs Savaşı'na kadar sürekli bir şekilde birçok savaşta bunu düşman kendisi de ikrar etmiştir. Hakikaten o meleklerin nusreti, yardımı ve lillahi cunudus semavati vel ard, yerlerin ve göklerin askerlerini Cenab-ı Hak ehli imanın arkasına destek kuvveti olarak görmesi, göndermiş olması hakikaten asırlar boyunca müşahede edilmiş. Allah bunu size sırf bir müjde olsun ve kalpleriniz bununla yatışsın diye yaptı. Yardım ve zafer ancak mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibi Allah katındadır. Bir de Allah bunu inkar edenlerden bir kısmını helak etsin veya perişan etsin de umutsuz olarak dönüp gitsinler diye yaptı. Bu işte senin yapacağın bir şey yoktur. Allah ya tevbelerini kabul edip onları affeder ya da zalim olduklarından dolayı onlara azap eder. Göklerdeki her şey ve yerdeki her şey Allah'ındır. O dilediğini bağışlar, dilediğini azap eder. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Amenna ayet-i kerimenin nüzulüyle ilgili olaraktan hatırla o zamanı ki sen müminleri savaşa elverişli yerlere yerleştirmek üzere ailenden erkenden ayrılıp çıkmıştın. Allah semidir, alimdir.
Mücahit Katade, Rebi bin Enes, Abdullah bin Abbas, Süddi, İbni İshak, Esam, Ebu Müslim ve siyer alimlerin çoğuna göre bu ayet Uhud Savaşı hakkında indirilmiştir. Uhud Savaşı, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret edince her üç savaşta da Müslümanlar müşriklerin üçte biri ve hep Müslümanlar savunma pozisyonunda saldıran devamlı müşrikler olmuştur. İki yıl sonra Bedir, bir yıl sonra altı yüz yirmi beş yılında Uhud, iki yıl sonra iki yüz yirmi, altı yüz yirmi yedi yılında da Hendek Savaşı olmuştur. Yani Müslümanlar hep üçte biri olmuş, müdafaa pozisyonunda bulunmuş iken ancak müşrikler her seferinde de saldıran taraf olmuşlardır. Yani Mekke'de rahat bırakmadıkları gibi Medine'de de rahat bırakmamışlar. O zaman içinizden iki grup az kaldı bozuluyordu. Cabir İbni Abdullah'tan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bu ayet bizim hakkımızda Hazreç'ten Seleme oğulları ile Evs'ten başkanları Abdullah İbni Übey, İbni Selul olan Harise oğulları hakkında nazil olmuştur. Bu ayetin bizler hakkında nazil olmayışı beni sevindirmişti. Çünkü ayetin devamında halbuki Allah her ikisinin de yardımcısıdır buyurulmaktadır. Evet, yüz yirmi üçte ki diğer nüzul sebepleri de ayrıyeten farklı kanallardan rivayetle gelmektedir. Andolsun ki siz daha zayıf olduğunuz halde Allah size Bedir'de kat'i bir zafer verdi. Binaenaleyh Allah'tan ittika edin ta ki şükretmiş olasınız. Müslümanlar Bedir günü alabildiğince, alabildiğine fakir ve güçsüz idiler. Kafirler ise bunun aksine son derece güçlü ve kuvvetli idiler. Daha sonra Allah Teala bu Müslümanları müşriklere galip kıldı ve bu insanın maksat ve gayesine ancak Allah'a tevekkül ve onun yardımını dilemesiyle ulaşabileceğine delalet eden en kuvvetli delillerden biri oldu. Mesela özellikle Uhud'da aslında Efendimiz'e dinlememenin asırlar boyunca insanın Efendimiz'i dinlemediğinde dünya ve ahirette ne büyük kayıp içerisinde olduğunu göstermektedir. O konuda bir tecrübedir. Nitekim mesela Efendimiz her seferinde istişare ederdi nasıl yapalım diye. Özellikle Bedir'de katılmamış olan ve özellikle genç olanlar dışarıya çıkalım, göğüs göğüse onlarla savaşalım demiştir. Efendimiz taraftar olmamıştı. Ama genel kanaat bu yönde olunca istemese de o görüşü kabul etti. Bununla beraber yine tedbir amaçlı olaraktan Uhud Dağı'nda elli kişilik okçuları oraya yerleştirdi ve onları o kadar tembihledi ki ne olursa olsun her halükarda yerinizden ayrılmayacaksınız demişti.
Ve özellikle burada tabii alınacak çok mesaj var. Özellikle belki de burada verilecek en büyük bir mesaj şu olsa gerek. Zahiren bir kayıp gibidir Uhud aslında ama hakikatte büyük bir kazançtır. Nasıl mı? O zaman gerek İslam'dan önce gerekse de İslam'dan sonra asla ve asla yenilgi nedir bilmeyen Halid bin Velid. Bedir'de katılmamıştı Halid bin Velid. Uhud'da katılmış ancak savaşın içerisinde değildi. O köşede avını bekleyen bir arslan gibi veya bir kurt gibi, adına ne derseniz deyin. Köşede bekliyordu askerleriyle beraber. Müslümanlar hakikaten savaşın ilk başlangıcında müşrikleri yenmişti. Müşrikler kaçıyorlardı. Müşriklerin kaçmasından dolayı o özellikle o kadar tembih etmesine rağmen birkaç kişinin yerini terk etmiş olması, okçulardan yerini terk etmesi üzerine avını bekleyen Halid bin Velid daha Müslüman olmamıştı. Onların dağıldığını görünce hemen arkadan bu şekilde dolanıp o birkaç kişi kalan o okçuları da şehit edince Müslümanları arkadan sıkıştırdı. Önden müşrikler gidiyor. Onların arkasında Müslümanlar onları kovalıyor ve arkadan sıkıştırmakta olan okçuların şehit edilmesiyle Müslümanları arkadan sıkıştırmakta olan Halid bin Velid böylece iki kıskaç arasına, Müslümanların bir kısmı bakıyor ki arkadan sıkıştırıldı. Bir kısmı geriye dönüyor, bir kısmı önde ve böylece bir dağınıklık oluyor. Önden kaçmakta olan müşrikler, aa ne oldu ya, bizi bunlar takip ediyordu, niye şimdi takip etmiyor diyerekten ne oluyor, bize destek mi geldi? Kaçmakta olan onlar bu sefer, onlar da geriye dönünce Müslümanların o tedirginlikle iki arada bir derede kalması neticesinde daha kendisini toparlayana kadar tabii yetmiş tane orada şehit veriliyor. Hatta yanlışlıkla Efendimiz diye bir başkasının sahabinin öldürülmesi, şehit edilmesi üzerine bundan dolayı Muhammed öldü, tamam mesele yok. Bunun üzerine müşriklerde bir rahatlama ama bununla beraber Müslümanlarda da madem Muhammed öldüyse o zaman biz niye yaşıyoruz? Bu arada da bir yandan da toparlanma derken tabii ya yetmiş tane kadar şehit veriliyor. Ama o savaştan sonra, Uhud'dan sonra belki de gururu rencide edilmeyen ve böylece İslamiyet'e girerekten izzetiyle ve gururuyla İslamiyet'e giren ve daha sonra da birçok savaşlara imza atan Halid bin Velid kazanılmış oluyor. Ondan sonra Halid Velid İslam ile şereflenmiş oluyor. Tabii ki Okçular Tepesi devamlı boş bırakılmaması lazım. Stratejik olaraktan arkanın güvenceye elbette ki alınması gerekir. Ama şu noktaya da aslında dikkat çekilmiş. Mesela o okçular, elli tane okçulardan özellikle yerini terk edenlerin kim olduğunu kimse bilmiyor. Daha sonra da onlar tenkit edilmemiştir. Başlarına kalkılmamıştır. Siz niye böyle yaptınız, onları dur ki cezalandıralım diye böyle bir pozisyon içerisine girilmemiştir. Asırlar boyu İslam ümmetinin alacağı dersler orada tabiri caizse daha fazla geliri olma, getirisi olmak suretiyle dersler çıkartılmıştır. yüz yirmi dört ve yüz yirmi beşte hatırla o zamanı ki sen müminlere indirilen üç bin melekle Rabbinizin size imdad etmesi yetişmez mi size diyordu. Amir Eşşabi'den rivayet ediliyor. Bedir'de Müslümanlar arasında Kürz İbni Cabir el-Muharibi'nin müşriklerin yardımına geleceği söylentisi çıktı ve bu Müslümanlara ağır geldi de Allah Teala bu ayetleri indirdi. Ancak Kürz kendisini müşriklerin bozguna uğradıkları haberi geldiği için onların imdadına gelmedi. Müslümanlara da beş bin melekle imdada gerek kalmadı. Evet, diğer nüzul sebepleri farklı kanallardan senetlerle gelmiş olan diğer rivayetler de burada ele alınmaktadır. yüz yirmi yedide böylece Allah kafirlerden bir bölümünün kökünü kessin veya onları rüsvay etsin de ümitsiz olarak geri dönsünler. Süddi bu ayeti Bedir Savaşı'na değil Uhud Savaşı'na yorumlamış ve ayetin orada öldürülen on sekiz müşrike işaret ettiğini söylemiştir. yüz yirmi sekizde işten hiçbir şey sana ait değildir. Allah ya onların tevbesini kabul eder yahut onları kendileri zalimler oldukları için azaplandırır. Enes bin Malik, Hasan Basri, Katade, Rebi' bin Enes, Miksem ve Abdullah bin Abbas'tan nakledilen bir görüşe göre bu ayet-i kerime Resulullah'ın Uhud Savaşı'nda yüzünün yaralanması ve mübarek dişinin kırılması sebebiyle müşriklerin iman edeceklerinden ümit keserek söylediği sözler üzerine nazil olmuştur. Şurada inşallah gidince Umre'ye ben iki bin on bir yılında gittim, gördüydüm. Uhud'a giderseniz bakınız. Tabii daha epey biraz her giden demek ki biraz biraz çökmüş. Ancak Efendimizin sırtını dayadığı kayaya dikkat ediniz. Belki o tarafa bırakmıyorlardır. Telefonunuzdan, kamerasıyla oraya bir bakınız. Dağ, yani normal bir bütün olan kaya yarılmış. Yani Efendimiz içeriye giriyor. Suudlar orayı çimento dökmüşler, orayı kapatmışlar ama dağ yarılıyor, Efendimiz içeriye giriyor. O şekilde hıfzediliyor. Yani tamamen bir inayet, bir hıfz-ı ilahi içerisinde Efendimizin korunduğu, korunmuş olduğu açıkça hakikaten orada görülüyor. Gidince ona da bakın mesela, hakikaten kaya yarılmış. Yarılıyor, Efendimiz içeriye giriyor. İşte yani o durumda o halde korunulmuş oluyor. Ve tabii ki müşriklerin de işte yanlışlıkla öldürdükleri, şehit ettikleri sahabenin Efendimiz olması rehaveti, rahatlığı onları biraz daha tamam artık mesele yok. Muhammed öldürüldü, artık biz geri dönebiliriz gibi böyle bir rahatlık durumu da aynı zamanda burada önemli etkenlerden olmuş oluyor.
Evet, ayet-i kerimenin tahliline bakacak olursak yüz yirmi birinci ayette Uhud gazvesi ile ilgili Kütüb-i Sitte'den çıkartmış olduğum burada hadis-i şerifler ele alınmaktadır. Tabii siyer kitaplarında, İslam tarihi kitaplarında biz de öğrencilere Efendimizin hayatını anlatırken tabii Uhud hakikaten Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz Efendimizin ifade ettiği gibi. Uhud Savaşı tabii ki yine yani zahiren, yani Hudeybiye'de de öyleydi. Yani zahiren bir kayıp var gibi ama aslında inanınız daha sonra getirisinden dolayı, getirmiş olduğu kazançtan dolayı evet zahiren bir kayıptır aynen ama asırlar boyu birçok kazanca da manada, maddi manevi kazanca da vesile olmuş olmakta. İşte Efendimiz'e itaat etmenin Kur'an'da birçok ayette atiullah ve atiur Rasul, Allah'a ve onun Resulüne itaat edin gibi ayetlerin hakikatini ortaya çıkıyor. Ayette tübevvu ifadesi B ve E kökünden bir yerdeki parçaların birbirine eşit düzeyde olmasına verilen addır. Bununla ilgili olaraktan dilcilerin bunu izahı iki sayfa olarak ele alınmaktadır. Evet ve yüz yirmi birinci yine ayeti kerimede orada hatırla o zamanı ki sen müminlere savaş için yerler hazırlamak üzere erkenden aile efradından ayrılmıştın. Yani dediğimiz gibi Efendimiz taraftar değildi. Ama çoğunluğun görüşünün o olması, Efendimiz zırhını da giyiyor. O şekilde hazırlıklı bir şekilde erkenden o şekilde çıkmış, müdafaa savaşında bulunmuş oluyor. yüz yirmi ikinci ayet-i kerimede yine Kur'an'ın icaz yönleri, mucizeliği bu ayet-i kerimede de ele alınmaktadır. Ayet-i kerimenin harflerinin izah ve beyanında, dizilişinde, sıralanışında ki belagat kuralları, edebi sanatlar da burada genel olaraktan ele alınmaktadır. yüz yirmi ikinci ayet-i kerimenin izah ve tahlilinde. Evet, yüz yirmi üçüncü ayeti kerimede ayette ezille ifadesi zelele kökünden gelmektedir. Horlanma ve aşağılanma, yani zillet manasında olmaktadır. O manaya gelmektedir. Ezille kelimesinin gelmiş olduğu manalar. Yine yüz yirmi üçüncü ayet-i kerimede buradaki Bedir ile ilgili olaraktan almış olduğum nokta, Bedir Medine'nin yüz altmış kilometre kadar güneybatısında, Kızıldeniz sahiline otuz kilometre uzaklıkta, Medine-Mekke ticaret yolunun Suriye kervan yoluyla birleştiği yerde bulunan küçük bir kasabaydı. Müslümanlar hicretin ikinci yılının yani altı yüz yirmi dört Ramazan ayında burada Mekkeli müşriklerle yaptıkları ilk savaşta Yüce Allah'ın yardımıyla kendilerinden sayıca çok daha fazla, yani üç katı, silah bakımından daha üstün olan düşmanlarını yenmişlerdi. İşte bu ayette Allah'ın yardımıyla kazanılan o zafer hatırlatılarak Müslümanların Allah'a şükretmeleri, onun emrinden çıkmamaları, savaşta korkaklık ve zaaf göstermemeleri gerektiğine işaret edilmiştir. Yine Bedir'le ilgili burada almış olduğum not.
Bedir'de kuyu teklifini yapan kişi Habbab bin Münzir'dir. Özellikle bu o konuda ehil olması hasebiyle Efendimiz'e bunu teklif ediyor. Efendimiz de bunu kabul ediyor. Adiyat ifadesi Hazreti Ali Bedir'de bizde Zübeyir ve Mikdat'ta at vardı, başka yoktu. Yani vel adiyat dabhan ayetinde atın önemi buradan ortaya çıkmış oluyor hakikaten. Ama müşriklerde o konuda her türlü imkan, askeri şey vardı. Özellikle ata da sahipler idi. Hazreti Ali'nin dediği gibi bizde ise iki kişide sadece bir at vardı. Yani bunlar zahiri olan durumlar ama Cenab-ı Hakk'ın nusreti. Yine genel olaraktan Kütüb-i Sitte'den çıkartmış olduğum genel gazve, mesela Bedir gazvesi gibi gazveler ile ilgili olaraktan hadis-i şerifleri burada çıkarttım. Beş sayfa olaraktan Bedir gazası ile ilgili olan hadis-i şerifler, yine Beni Nadir gazvesi ile alakalı olan hususlar. yüz yirmi üçüncü ayeti kerimede. Evet, yine yüz yirmi üçüncü ayet-i kerimede Bedir Savaşı ile alakalı yine o tarihi olaraktan, yer olaraktan, mekan olaraktan Bedir Savaşı ile ilgili burada üç sayfalık bir not tefsirlerden çıkartmış oldum. Evet, yüz yirmi üçüncü ayetten sonra yüz yirmi dördüncü ayeti kerimede hatırla ki müminlere Rabbini size yardımcı olarak göndermiş olduğu üç bin melek kafi gelmez mi diye sordu. Yani hakikaten üç bin melek, bin melek, beş bin melek ve bütün her zaman için Cenab-ı Hak kendisine iman etmiş olduğu olan insanları hakikaten mahcup etmiyor, geri bırakmıyor, yalnız bırakmıyor. Onları her türlü şekilde destekliyor, kuvvetlendiriyor, nusret ve zafer veriyor ki inanınız en önemli mesele de bir sekinet veriyor. Az da olsa kalplerinde bir sükunet, bir güç, bir kuvvet meydana gelmiş oluyor. Selaseti ifadesi burada üç manasını ifade eder. Bununla ilgili olaraktan izahta otuz üç, üç yüz üç, üç bin, üçte bir, üçte iki gibi bilinen sayılar içinde kullanılmış olmaktadır. Yani rakamsal olarak selase üç manasını ifade etmiş olmaktadır. Yine yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimede yumiddekum, medet verme, yardım etme manasına nemuddehum gibi onları meddetmek, uza, uzama, uzatmak manasına da gelirken Kur'an'da beş şekilde tefsir ediliyor. Yumiddekum med ifadesi, onları götürmek, sokmak, sürüklemek, onlara vermek, ihsan etmek, kesintisiz sürekli daimi yaymak, düzen, düzlenmek, dümdüz edilmek gibi manalara gelmekte ve ilgili ayet-i kerimelerde burada zikredilmiş olmaktadır. Yine yüz yirmi dörtte savaşta melekler müminlere yardım ederler. Burada olduğu gibi yüz yirmi üçüncü ayette yüz yirmi altı arasında, yine Enfal dokuz on üç arasında ve ellinci ayette, Tevbe yirmi beş ve yirmi altıda, Ahzab dokuzda, Fetih dört ve yedinci ayetlerde savaşta meleklerin müminlere yardım edilmesi anlatılır. Yine meleklerin kanatlı olduğu uli ecnihatin mesna ve sülâse ve ruba diye iki, üç, dört kanatlı oldukları ifade edilir Fatır birde. Yine Cenab-ı Hak en önemli olaraktan Düş, düşmana müminleri çok gösterirken müminlere düşmanı az gösteriyor. Az göstermesiyle ilgili yine Enfal kırk üç, kırk dört, altmış beş ve altmış altıncı ayet-i kerimelerde bu durum zikredilmiş olmaktadır. Evet, yüz yirmi beşinci ayet-i kerimelerde meleklerin ehli imana Bedir'de olduğu gibi devamlı bir şekilde yardım etmeleriyle ilgili olaraktan tefsirlerden çıkarttığım iki sayfalık not ele alınmaktadır. Ve yüz yirmi altıncı kerimede Cenab-ı Hakk'ın nusreti. Nusret, nasr kökünden yardım manasına olmakla birlikte Kur'an'da dört şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. Gelecek tehlikelere karşı korumak, korunmuş olmak, avun yani yardım ve destek, zafer, intikam manalarına gelmiş olmaktadır. Evet ve yüz yirmi yedinci ayeti kerimede burada liyakta'a ifadesinde kata'a kökü yani kesmek manasını olmakla birlikte Kur'an-ı Kerim'de ağacı kesmek, damarı kesmek, yolu kesmek, ipi kesmek, Allah'ın bitişmesini emrettiği şeyleri koparmak, sevgi bağlarını koparmak, geçmek, eli kesmek, parçalamak, ayırmak, yeryüzünün parçalanması, sosyal birliği bozmak, kalplerin parçalanması, parça, karara varmak, kesintiye uğramak, tükenmek gibi on altı tane farklı manaya gelmiş olmaktadır. Evet, yine yüz yirmi yedinci ayet-i kerimede Bedir gününde Cenab-ı Hak kafirlerden bir tarafı kesti. Onların serde, önder ve rehberlerini öldürttü. Başta onlar gidiyor ki Ebu Cehil gibi hakikaten en büyük onların şeyleri Bedir'de teker teker gidiyor. Ki Efendimiz de daha önce onları o noktada uyarmıştı. Yine İbn-i Cerir ve İbn-i Ebi Hatim Hasan'dan rivayet ettiler. Bu ayetin konusu olan kesmek fiili Bedir gününde oldu. Cenab-ı Hak kafirlerden bir taifeyi Bedir gününde kesti, bir taifesi kaldı. İbn-i Cerir Süddi'den rivayet etti. Cenab-ı Hak bu ayette müşriklerin Uhud'da öldürülmesini bahis konusu etti. Onlar on sekiz kişiydi. Ve böylece elebaşları Bedir'de otomatikmen gitmiş oldu. yüz yirmi sekizde senin elinde hiçbir yetki yoktur. Allah isterse onları affeder, dilerse azap eder. Zira onlar zalimlerdir. Ve bunun buradaki izahı. Evet, bu arada kıssadan da bir hissemiz var. Hissemiz Kanuni Sultan Süleyman döneminde Topkapı Sarayı'nın bahçesinde ağaçların tamamıyla karıncalar tarafından sarılmış olması problemi var. Bunu sorup soruşturuyor. Neticede bunun kireçlenmesi lazım. Diyorlar ki efendim kireçlenmesi lazım ağaçların, yoksa çürüyecek. Öyle ama peki karıncalar ne olacak? Bu da bir manevi mesuliyeti gerektiriyor. Onun için Kanuni Sultan Süleyman bu amacıyla kendisinin Şeyhülislam'ı olan Zembilli Ali Efendi'ye, ki Kanuni yani bütün Osmanlı padişahlarının divanı var.
Kanuni'nin de bu manada üç bin altı yüz küsür tane beyti var. Bu manada bir ikilik yazıyor. Gayet kafiyeli bir şekilde. Drahtı ger sarmış olsa karınca, zararı var mı karıncayı kırınca diye Zembilli Efendi, Ali Efendi'ye gönderiyor. Yani drahtı ger sarmış olsa karınca, zararı var mı karıncayı kırınca? Yani ağaçları karıncalar sarmış. Onları eğer öldürürsek bunun bir zararı, bir vebali var mı? Maşallah. Yani Zembilli Efendi gibi, yani Şeyhülislamların da o divan sahibi olan sultanlardan farkı yok ki. O da ona cevap veriyor. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Bu cevap ona gelince bunun üzerine, yani yarın öbürsü gün Allah'ın huzurunda o karıncalar sıraya dizilir de yakana yapışır da senden hakkını alırsa o zaman da artık bunun hesabını şimdiden düşün. Diyerekten bu cevabı verince Kanuni böylece onu kireçlemekten vazgeçiyor. Drahtı ger sarmış olsa karınca, zararı var mı karıncayı kırınca? Yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Allahu alem bissavab. En doğruyu bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.